This is our favorite time, favorite time of year. 'Cause when tomorrow comes,
Christmas will be here.
This is our favorite time,
full of Yuletide cheer.
This is a wondrous time, that is very clear.
The whole world will start to shine.
'Cause Christmas Eve is here.
Hey arkadaşlar, biraz süs almak istiyorum. Şirin ho, ben de.
Evet, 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 evet. Bu bizim vahşi şirin değil mi? Orada öylece odundan bir şirin gibi durma. Süslemeye başla. Şuradan yukarıdan. Hey! Yanlış yol. Hey! Ay!
Vay bize! Şu kardan adam bozuldu.
Ee, süslemelerime karışmana asla izin vermemeliydim. Hey!
Hey vahşi şirin, Noel süslemelerine yardım etmek için mi buradasın sen ha? Söylesene.
Boş ver Şirincik. Bu şirin bir şapkayla seni bile birbirinden ayıramıyor.
Ha, vahşi şirin ağacı düzenlememe yardım etmek için mi geldin? Ha tanrım, ben böyle bir düzenlemeyi kastetmemiştim.
Şirin baba, bu medeniyet görmemiş Şirin benim dekorumu parçalara ayırdı.
Benim süslemelerimden bahsetmiyorum bile.
Sakin olun küçük şirinlerim. Vahşi Şirin'in Noel'de yapılması gerekenleri bilmesini bekleyemezsiniz. Çünkü bu Vahşi Şirin'in ilk Noel'i. <laughs>
Oh, Noel çok eğlencelidir Vahşi Şirin. Şarkı söylenir, dans edilir ve bir sürü hediyeler verilir, öyle değil mi?
Evet, bir sürü büyük sürpriz.
Bu Noel kurdelesi Vahşi Şirin paket yapmak için kullanılır.
Hey! Çıkar şunu, çıkma.
Hediyeleri paketlemek demek istemiştim. Şirinleri değil.
Ee!
Noel bir sürü şirin süsleme demektir ve bazılarını yiyebilirsin. Ha, benim şirin çileği şekeri bastonlarım gibi.
Oo, harika. Oo, biraz yiyebilir miyim? Oh, ah.
İyi iş Sakar Şirin.
İşte böyle vahşi şirin Noel çok şirindir.
Kesinlikle öyle benim küçük şirinlerim. Çünkü herkes özel bir verme ve paylaşma ruhu taşır. Sadece şirinler değil tabii.
E, nereye gidiyorsun Şirin Baba?
Bu hediyeyi büyücü Okusuz'a vermeye. Geri döndüğümde birbirimize hediyelerimizi verebiliriz.
Neden şimdi vermiyoruz sanki?
Çünkü Büyük Baba Şirin ve Örgülü henüz dönmediler.
Şirinler aşkına nereye gitti bunlar?
Büyük Baba örgülü hediyesini biraz erken vermeye karar verdi.
Hadi gel şuraya bak.
Elmayı buradan alın. Taze balık.
Ne?
Taze balık var. Noel arifesi için balık pişirin.
Karınız için gerdanlık efendim.
Elmalarınızı buradan alın.
Ne?
Oh.
Teşekkür ederim Şirin Baba. Bana insanların Noel arifesini nasıl kutladıklarını gösterdiğin için sağ ol.
Şirine Tutti, bir şey değil. Bir elma ister misin?
Aa, bunu yemek çok heyecanlı olacak Büyük Baba. Daha yakından bakabilir miyim?
Gelin alın ufaklıklar. Sizin için çok güzel hediyelerim var. Gelin bakalım, istediğinizi alın.
Bakabilir miyim? Ne olursun. Çok güzel şeyler var.
Pekala örgülü ama dikkatli ol.
<laughs> Noel, yılın en sevdiğim vakti. Herkesin cüzdanlarının altınla dolu olduğu zaman. <laughs> İşte şişman bir Noel kazı yolunmayı bekliyor. Harekete geçme zamanı.
Ah, ah, Şirine Tutti çok yakından geçti.
Şirinler aşkına büyük baba bak. Şu adam diğerinin cüzdanını alıyor.
Korkarım tüm insanlar olmaları gerektiği kadar şirin değiller örgülü.
Param gitmiş, param gitmiş.
Şuraya bak. O sinsi adam kaçıyor büyük baba.
Hmm, oldukça uzun bir atış olacak.
Au!
E, param, dur, hırsız kaçma.
Büyük baba başardın.
Şirine Ronnie çok kolaydı. Ama güzel ve lezzetli bir elmayı harcamış oldum.
Oo, ne kötü. Sanırım küçük Jake'imle kimse ilgilenmiyor ve artık eve gitmeliyiz.
Bayım, bayım lütfen bekleyin. Ben sizin oyuncaklarınıza hayranım efendim.
Utanma oğlum, yaklaş. <laughs> Gerçekten de benim komik küçük kuklalarımdan hoşlanıyor musun?
Aa, evet efendim. Aa, evet.
Eminim Jake'e güzel bir ev vereceksin. <laughs> Mutlu Noeller.
Aa, ha, bu bana mı?
Hans, oradan uzak dur oğlum.
Hı? Aa, ama baba!
Bu fakir insanların bizim dengimiz olmadığını sana kaç kere söylemem gerekiyor ha? Bunlarla oynayamazsın. Sen güzel bir evde yaşıyorsun. Bu yüzden onlardan uzak dur.
Gerçekten William, bu kadar katı olmak...
Bu da ne?
O tatlı adam onu bana verdi.
Hans, sana bundan daha hoş oyuncaklar alacağım. Şimdi arabaya gir bakayım, hadi.
Ama büyük baba, hiç anlamıyorum.
Biliyorum örgülü. Bazen insanların birbirine davranış şekilleri beni bile şaşırtıyor.
Bu kadar erken mi ayrılıyorsun Gustav?
Tanrım, karım hiç iyi değil. Ve doktoru kaçırmamam gerek.
Ne kadar üzücü büyük baba. Bu tatlı yaşlı adam neden bu kadar üzgün görünüyor?
Emin değilim örgülü ama...
Tamam, hadi gidip öğrenelim.
Elimden geleni yaptım Gustav ama ruhu çok zayıf.
Yapabileceğim hiçbir şey yok mu doktor?
Belki Noel tatili onun moralini düzeltebilir. Aksi halde korkarım.
Geldiğiniz için teşekkür ederim doktor. Ve mutlu Noeller. İşte Alice, bunu senin için yaptım. Mutlu Noeller.
Zıplayan bir cil. O çok güzel Gustav. Bana yıllar önceki Noel'leri hatırlatıyor. Çocukların kahkahalarını. İnsanlar şarkı söylerlerdi o zaman.
Ve hepimiz Noel dilekleri tutardık.
Ama artık bunların hiçbiri gerçekleşemez.
Gerçekleşebilir Alice. Şu hikayeleri hatırlıyor musun? Noel cinleri hakkında olanları.
Bunu mutlu bir Noel yapmak için uydurma hikayelerden çok daha fazlası gerekir. Bırak şimdi biraz dinlenmek istiyorum.
Oh, keşke onu tekrar neşelendirecek kadar güzel bir Noel arifesi gerçekleştirebilsem. Yanaklarına yine o gül rengini geri getirebilsem.
Ne kadar üzücü büyük baba. Noel arifelerini daha şirin yapmak için yapabileceğimiz bir şey yok mu?
Şirine tutti. Belki yapabiliriz. Hadi örgülü.
Bir şey duyduğumu sandım Alice.
Noel cinleri gibi mi?
Hayır, sadece yaşlı gözlerim bana oyun oynuyorlar.
Hmm, at bakalım topu, hadi hop.
Ne topu?
Tamam.
Onlarla oynamayı bırak. Oh, vahşi şirin öksü otunun altında duruyorsun.
Eve vardık büyük baba.
Eğer o zavallı insanlara şirin bir Noel arifesi hazırlayacaksak yardıma ihtiyacımız var.
Şirincikleri almaya gideyim. Sessiz olun şarkıcı kuşlar. Bırakın şunu çocuklar, yardımımıza çok ihtiyacı olan yaşlı bir kadın var.
Çalıştığımızı görmüyor musun?
Evet koca şapşal, Noel şarkımızın şirin osyanör olmasını istiyoruz.
Hmm, obur şirin, yardıma ihtiyacı olan iki yaşlı yalnız insan var.
Eh, kendi işime zor yetişiyorum. Konuşmak isterdim Şirin Baba. Belki yemekten sonra.
Ah, Şirin de orada, o yardım eder. Şirin'e! Şu yaşlı kadın var ya, o gerçekten hasta Şirin.
Ay, çok üzüldüm Örgülü.
Şirinler aşkına, anlayacağını biliyordum Şirin'e.
Evet, şimdi konuşamayacağım için çok üzgünüm. Şu çelenkleri bitirmem gerekiyor çünkü.
Ha, Şirinler aşkına büyük baba. Bütün şirinler beni dinlemeyecek kadar meşgul. Çok üzgünüm büyük baba. Şirinler söylediklerimizi bir kelimesini bile dinlemedi. Tamam, hemen hemen hiçbir şirin.
Evet, diğerleri kendi Noel işleriyle çok meşgul görünüyorlar.
Ve dinleyecek zamanları olana kadar Noel arifesi bitmiş olacak. Ve belki de o yaşlı kadın.
Şirin Nori, öyleyse sorunu kendi ellerimize almanın zamanı geldi değil mi?
Umarım o insanlar onlar için topladığımız hediyelerden hoşlanır büyük baba.
Eminim hoşlanırlar örgülü. Ama bunları taşımak biraz zor olacak. Şirin Enello, öyle görünüyor ki vahşi şirin bir adım. Yoksa bir kızak mı demeliyim, tam arkamızda.
Vay canına, hadi şirinleyelim.
Tam zamanında döndü Şirin Baba. Noel arifesi yemeği hazır. Çok şirin olmuş. Oh lezzetli. Oh.
Ay Şirin Baba, artık hediyelerimizi verebilir miyiz?
Vermemek için bir neden göremiyorum. Burada büyücü Okustus'tan büyük babaya bir hediye var. Bu arada büyük baba Şirin nerede? Ya örgülü? Hala kasabadan dönmediler mi?
Çoktan döndüler. Yardımımıza ihtiyacı olan yaşlı insanlar hakkında konuşup duruyorlardı.
Dinlemeyecek kadar meşguldüm.
Ha, vahşi Şirin'le birlikte insanların kasabasına gittiler. Ha, düşünebiliyor musun Şirin Baba? Birkaç yaşlı insanı görmek için mükemmel hazırlamış bir Şirin Noel Arifesi partisinden vazgeçtiler.
Evet, düşünebiliyorum gözlüklü Şirin. Özellikle de bunlar hasta, yardıma ihtiyacı olan yaşlı insanlarsa. Ama öyle görünüyor ki hepiniz kendi Noel'inizde o kadar meşgulmüşsünüz ki daha az şanslı olan insanların problemlerini görmezlikten gelmişsiniz.
Aa, Şirin Baba, kendimi çok kötü hissediyorum.
Biz de örgülüyle büyük babaya yardım edemez miyiz acaba?
Aa, bu insanlara süslemelerimizin bazılarını verebiliriz. Ağaçları için yani.
Ama örgülü ağaçları bile olmadığını söylemişti.
Bizimkini paylaşabiliriz. Bana yardım et güçlü Şirin.
Ya işte Noel ruhu bu küçük şirinlerim.
Ha, peki her şeyi yaşlı çiftin evine nasıl götüreceğiz?
Atla Şirin'e.
Bu kesinlikle gülünç. Yani bu. Hey! Hey! Beni bekleyin. Hey!
Gördün mü gözlüklü Şirin? Kimse Noel arifesini yalnız geçirmek istemez.
Ay, büyük baba, başarabilecek miyiz?
Bilmiyorum Örgülü. Bilmiyorum.
Lütfen Şirin Baba, geri dönelim. Aslında şu insanlara ulaşamayacağız.
Devam edeceğiz. Ta ki büyük baba ve diğerlerini bulana kadar. Şirin fikir bebek Şirin.
Büyük baba, galiba Noel Baba'yı duydum.
Eğer havlayan bir rengeyi yoksa bu mümkün değil.
Şirin Baba!
Bu Noel akşamı biraz yardımlaşmaya ihtiyacınız olabileceğini düşünmüştüm.
Evet, Şirin Baba ve ben şu zavallı insanlara biraz Noel ruhu götürmeye karar verdik. Ay. Bu, bu kadar Noel ruhu yeter artık.
Hadi bakalım de! Bütün gücünle Şirin'le.
Ateşi söndür ve yatağa gel Gustav. Noel arifesi sona erdi.
Evet Alice. Ve yarın çok daha güçlü olacaksın. Umarım.
Ne güzel bir Noel arifesi gecesi. Yani <laughs> cüzdan çalmak için <laughs> zengin insanlar hediyelerle eve koşuyorlar. Altınlarını koruyamayacak kadar meşguller.
Ha evet vahşi Şirin, bu insanların kasabası ve gideceğimiz yere gitmek için tam ortadan şirinlememiz gerekiyor.
Görünmemek için dar sokaklardan geçsek daha iyi olur.
Bu hediyeler Hans'ı şaşırtacak. Oh, kısa yoldan gitsem iyi olacak.
Altınlarım! Dur! Hırsız var! Hırsız var!
Sıkı tutunun şirinler.
Oo! Oo!
Vay canına, çok yakından geçti büyük baba.
İmdat! İmdat!
Ee, köyden asla ayrılmamamız gerektiğini biliyordum.
Şerifi çağırın!
Gözlüklü Şirin işte orada.
Şirin Baba mı?
Hayır, hırsız. Hadi onu yakalayabiliriz.
Yakalamak mı? Ama kıza yetişmemiz lazım.
Hadi dedim sana.
Huu, evde hediyelerimi açıyor olmalıydım. Karanlığın içinde şirinsiz bir insanı kovalıyor değil. Ay! Güçlü Şirin, yardım et!
Dayan gözlüklü Şirin, geliyorum.
Ay!
Atla dediğim zaman atla, tamam mı?
İmdat! Ay!
Canınız hemen kaçsın.
Şirinler aşkına. Çok geç kaldık Şirin Baba. Yatmışlar bile.
Öyleyse onlara Noel sabahı için küçük bir sürpriz hazırlarız biz de.
Evet Vahşi Şirin, süslerin nasıl asılacağını iyi biliyorsun.
Hmm.
Öksü otunu da.
İşte orada.
Yakında evimde ve özgür olacağım.
Şimdi onu köşeye sıkıştırdık gözlüklü Şirin. Hadi.
İyi iş başardınız küçük şirinlerim. Hadi şimdi kimse bizi yakalamadan eve dönelim.
Ya, hiç kimse gözlüklü Şirin'i gördü mü? Oh, ay.
Alice, bu da neydi?
Sadece rüzgar.
Ee, cinler, Alice cinler.
Gustav, hayal görüyorsun.
İnan bana.
Ah, cinler.
Biz cin değiliz, biz şir... Tamam canım, sanırım bize cin diyebilirsiniz. <laughs>
Evet, Noel cinleri. <laughs>
Ah, bir Noel yıldızı. Bütün bunları bizim için mi yaptınız?
Sizin için, sizi tekrar iyileştirebilmek için.
Ben, ben buna inanamıyorum.
Aa, inanmalısınız.
This is the season for sharing. This is the season for caring. That's why we've come to you tonight to make your Christmas bright.
<laughs> Sometimes the winter it gets colder,
especially when you get older. But Christmas is not just for the young, it's meant for everyone.
Ah Gustav, belki de Noel düşleri sahiden gerçekleşiyordur. Harika hissediyorum kendimi.
Mutlu Noeller bana. <laughs>
Pekala ben sert şirin. Ne yapmamızı öneriyorsun ha?
Bir şeyler düşüneceğim.
It's colder, especially when you get old.
Hey bu büyük baba.
Kim var orada?
Aferin sana gözlüklü şirin.
Kim var orada? Çık ortaya. Oh, ne çeşit bir şeytan ruhsun sen.
Ruh mu? Ben, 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 ben Noel ruhuyum. Şeytan olan sensin. Farkında mısın bunun, sensin.
Şeytan mı? Ben sadece hırsızım.
Ne? Bunu iyi mi diyorsun sen?
İ iki tane mi?
Noel ruhları daima çiftler halinde dolaşırlar.
Ne diye canımı sıkıyorsunuz?
Çünkü sende hiç Noel ruhu yok. Veriyor ve paylaşıyor olman gerekirdi.
Neden paylaşacakmışım? Bana kimse bir şey vermedi ki.
Belki de kimseye şans tanımamışsındır ha? Ay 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 ay.
This is the season for caring. This is the season for sharing.
Kasabanın her yerinde insanlar Noel'i kutluyorlar.
Sense burada çaldığın altınlardan tek başına oturuyorsun.
Hayatın boyunca Noel'i böyle mi kutlamak istiyorsun yoksa?
That's why we've come to you tonight to make your Christmas bright.
İzler bu tarafa gidiyor.
İşte cüzdanım. Hırsız bu evde olmalı. Tebrikler.
Siz bize bir sürü şey verdiniz ama bizim size verecek hiçbir şeyimiz yok.
Bunun dışında Lütfen bunu kabul et.
Vay canına. Ay bu, bu çok güzel.
Bu saatte kim olabilir Elis? O Şerif.
Şu süslemelere bakın Şerif. Bunları asla alamazlar. Tabii çalmazlarsa.
O hiçbir şey çalmadı. Kulübemizi cinler süslediler.
Elis, yatağa dönmelisin.
Ah, büyük baba, bu çok kötü. Zavallı Elis hayal kırıklığına uğruyor.
Evet örgülü, yaptığımız bütün güzel şeyler tek tek mahvoldu.
Cinler mi? Bu yaşlı hırsızı tutuklayın Şerif.
Korkarım bizimle gelmek zorundasınız.
Korkarım insan dostlarımızı kurtarabilmek için kendimizi göstermemiz gerekiyor.
Senin altınlarını o çalmadı. Cüzdanını o dar sokakta ben aldım.
Peki, peki neden itiraf ediyorsun?
Artık almak yerine vermeye başlayacağım. Bu Noel ruhu.
Pekala, şimdi ne diyorsun gözlüklü? Söylediklerimizi dinledi o. He, eğer herkes gözlüklü Şirin'in akıllı laflarını dinlese dünya daha şirin bir yer olurdu. Hey!
Kayıp Şirinler! Siz ikiniz neredeydiniz?
Senin Noel ruhunu etrafa yayıyorduk görgülü.
Yatağa dönmenize yardım edeyim.
Peki ona ne olacak? Suçlamada ısrar ediyor musunuz?
Hayır, altınlarımı geri aldım. Hem ayrıca bu gece Noel arifesi.
Eviniz çok güzel görünüyor.
Cinlerin sayesinde. Onlarla tanışmalısınız. Yatağımın altında saklanıyorlar. Ah, gitmişler.
Aa, büyük baba, Elis çok daha iyi görünüyor.
Şirine Tutti, içimde iyileşeceğine dair bir his var.
<laughs> Öyle görünüyor ki Vahşi Şirin ilk Noel'ini asla unutamayacak.
Ve ben de hiçbirinizi unutmadım. Birkaç Noel hediyesini sizin için saklamıştım bakın. Ha? Ay. Tamam tamam tamam. Belki gelecek Noel'e.